Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok güzel oyalar hazırlamaya devam ediyorum. Bu yazmama sade bir yazma aldım. Arasını ve renklerini aynı yaptım ama modeller değişiyor. Hem yazmamı kullanacağım hem de modelleri göstermek istiyorum. Bir önceki videomda şunu modeli çektim ve önümdeki modelleri hep ayrı ayrı videosunu çektim. Hangisini yapmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Sayfamda, kanalımda var. Şimdi de şu modeli göstereceğim. Çok şahane oldu. Bu modeller büyük olduğu için daha seyrek yapılabilir. Arasının yeşili daha yapılabilir. Daha farklı yeşiller yapılabilir. Daha aşağılarda daha farklı modellerim de var. Yeşillerim de var. Ben bunun arasını fil dişi yaptım hepsini. Yazmamı daha sonra kullanayım diye de. Bütün yazma yaptığımda onları da gösteriyorum ama model göstermek için yazma kullandım. Şimdi fil dişimi göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Örgüyle Terapi Instagram kanalım var. Orada da 30.000 takipçim var. Orada da görsellerini paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Çok değişik örgülerim var. Çocukluğumdan beri örgü yaptığım için her türlü örgü yapabiliyorum. Patiğe başlayacağım. Poşetlik yapabilirim. Birkaç çeşit aklımda var. Video çekmeye devam edeceğim. Allah izin verirse. Şimdi zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Dibine batıyorum. Yazmam da çok şahane olacak. Sık da gösterişli modeller yapıyorum. Sık da yapıyorum. Çok güzel bir namaz örtüsü yazma olacak.
2, 4, 6, 8, 7, 8 tane yapınca şimdi düz zürafa yapıyorum. Çiçeğimizin yeşil yerini yapacağız. Ben videom çok uzamasın diye videoyu durdurdum. Şuraya 2, 4, 6 tane zürafa yaptım. Şimdi ipimi değiştirdim. Şuradan biraz uzun ip kırdım. Şöyle biraz da uzun alıyorum. Şimdi ikisini birliyorum. Şöyle yatırıyorum. Tutuyorum elimle. 3 zürafa gerisine batıyorum. Yuva oluşturuyorum. Şöyle içine geri dönüyorum. Şuraya yuva yaptım. Şu yeşili yapacağım. Küçük bir kirpik yapıyorum. Şöyle kenara alıyorum. İçine batıyorum. Dibine iniyorum. Yaprak yapıyorum. Sinek kanadı da deniyor. Yaprak. Aşağı inerken biraz gevşek bırakıyorum ve şurada şey oluşuyor. Yukarı çıkarken düz dikliğine çekiyorum. Düz çıkıyorum. İnerken hafif gevşek bırakıyorum. Bir tane daha yapalım. Zürafa yapmayla sinek kanadı yapmayı öğrenince iğne oyasını öğrenmiş oluyorsunuz.
Buranın içine ben videomu durdurayım. 6 tane, 2, 4, 6 tane sinek kanadı yapıp geleyim. Yeşilimi tamamladım. Buraya biraz büyük başlamıştım. Sinek kanadını biraz küçülttüm. Tabandaki yeşil biraz küçük olsa daha iyi olurdu. Arada video heyecanıyla. Şimdi şuradan tutturuyorum. Şu sinek kanadımın tepesine batıyorum. Geri dönüyorum. Bunun içine yaprak yapıyorum. Sinek kanadı yapıyorum. Bu üstteki sinek kanatlarını biraz daha büyük yaparsak daha gösterişli olur. Şuraya batıyorum. Dibine. Bir ileriki kanadımın üstüne batıyorum. Şuraya tekrar batıyorum. Şuraya tekrar batıyorum. Şimdi sinek kanadı yapıyorum. Yine dibine batıyorum. Bir ileriki sinek kanadıma geçiyorum. Şu mesafeyi de aynı ayarda yaparsak daha güzel olur. Yapabilirsek.
Bu şekilde 2, 4, 6, 7 tane sinek kanadı yapacağım üstüne. Ben bunu da yapıp geleyim. Bu kadar yaptım. Sonuna geldim. Sonra da göstereyim. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Önce şuraya batacaktım. Dibine. Şuraya batıyorum. Geri dönüyorum. Bir sinek kanadı daha yapıyorum buraya. Şurada bir daha batalım ve bitirelim. Sonları iki defa dolarsanız biraz daha sağlam olur. Şimdi şurada boşluk, yeşilin ortasında, hepsinin ortasında boşluk var. Oraya bir şey yapmayabiliriz. Başka renk de yapabiliriz. Ama kendi renginden de yapabiliriz. Maviden hem şurada olsun hem de güzel bir görsel daha olsun. Beyaz da yapılabilir. Farklı renk de yapılabilir. Ama kendi renginden de yapılabilir. Şuraya battım. İkinci zürafama batıyorum. Şunu geriye alalım. Buraya 5 tane kirpik yaparsak küçük, güzel bir hava katar.
5 oldu. 6 yapabiliriz. İpim yetti. Şöyle. Şimdi bunu ütüledik mi? Beyaz da yapılabilir sade. Şöyle göstereyim. Çok güzel olur. Çok şahane bir oya oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, zili tıklarsanız güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.